Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda daha önce ağırladığım bir konuğumu ağırlayacağım. Çünkü ondan rica etmiştim. Sizin seanslarınıza katılan, sizle birlikte çalışmalar yapan bir danışanınızı da stüdyoda ağırlamak isterim. Görüşlerini almak isterim demiştim. Çünkü çok etkili çalışmalar yaptığını biliyorum, duydum. Bunu da görmek ve sizlerle paylaşmak istedim. Yasemin Arlat Dengeleme Merkezi'nde kendisi seanslarına devam eden, bitiren sanırım aynı zamanda, değil mi? O süreci konuşacağız. Hem Yasemin Hanım hem de Ali Ertan Güney konuğumuz. Önce Ertan Bey'e tanıyalım. Ertan Bey'le bir görüşelim. Sonra da Yasemin Hanım'la nasıl çalışmışlar, ne yapmışlar onu dinleyeceğiz. Ama önce Yasemin Hanım'a hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyiz. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir program yapmıştık sizinle.
Evet.
Sağ olun, kırmadınız beni. Siz de danışanınızı aldınız, geldiniz stüdyoya.
Evet.
Ertan Bey, ona da hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Önce sizi izleyenlerimize tanıtalım.
Tabii ki.
Ali Ertan Güney kimdir, neler yapar?
Evet. E, ben yetmiş iki Alanya doğumluyum. E, jeoloji mühendisiyim. E, daha önce çeşitli işler yaptım. Mesleğimi altı yedi yıl kadar e, sürdürdüm. Daha sonra kurumsal firmalarda çalıştım. E, iki bin on dörtte bütün maaşlı iş hayatıma son verdim. E, iki bin on birde oyunculuk yapmaya başlamıştım. O tarihten bugüne kadar da oyunculuk ve kast da yapıyorum. E, doğa sporlarına çok ilgim var.
Harika. Hı hı.
Dağcılık, mağaracılık, e, dalış, paraşüt, yelken, bunun gibi e, doğa sporları, su sporları yapıyorum. E, kanoya da başladım bu arada.
Süper.
E, seneye Mayıs'ta bütün Türkiye'yi e, gezeceğim kanoyla. Daha önce yapılmamıştı. E, zor olacak.
Çok zor olmayacak mı?
E, antrenmanlara başladık zaten Boğaz'da ve Göksu Deresi'nde.
Ama zaten zor olunca haber değeri olacak.
E, o zaman anlamı var.
<laughs> Evet.
Evet, aynen. <laughs> İnşallah sorun çıkmazsa tamamlamayı düşünüyorum.
Harika. Peki. Ee, şimdi Yasemin Hanım'la nasıl yolunuz kesişti? Bir onu duymak istiyorum sizden.
Evet.
Sonra da Yasemin Hanım'dan dinleyeceğim.
Tabii ki. Ben e, spiritüel e, olaylara çok büyük ilgim var çocukluğumdan beri.
Hı hı.
E, bu yüzden de e, Natural Beden, Ruh ve Zihin Sağlığı festivalleri düzenliyordu. Hepsine katılıyordum. Yani yedi sekiz yıldır sürekli katılırım. İşte bu sene yapılmadı. E, orada da sanırım yedi yıl önceydi. Yasemin Hanım'la orada tanıştık, e, standında. E, merak ettim nasıl bir cihazdır diye. Gittik, tanıştık. O şekilde oldu.
Harika.
E, evet.
Şimdi izleyenlerim duysun istiyorum. Ben biraz önce kulak misafiri oldum da siz konuşurken.
Hı hı.
Yaşınızı sorsam ayıp etmiş olur muyum?
Estağfurullah. elli yaşıma girdim.
elli yaşınıza girdiniz.
Evet.
Harika. Tamam.
Peki.
Göstermiyor muyum?
Göstermiyorsunuz. Gerçekten. Ya enerjiniz çok bir kere e, genç gösteriyor sizi.
Teşekkür ederim. Evet. Sağ olun.
Peki Yasemin Hanım, ne oldu? Ertan Bey geldi. Neydi sıkıntı? Nasıl başladık? Neler yaptık?
Ertan Bey zaten e, farkındalık çalışmaları yapan e, bir danışanımızdı. Artık zaten ona biz danışan demiyoruz, dostumuz diyoruz, arkadaşımız diyoruz.
Evet.
E, bize aralıklarla gelir. Bu e, Ertan kendisiyle ilgili, farkındalıklarıyla ilgili çalışmalar yaparlar. E, ara ara e, bağışıklık çalışmaları, bağışıklık yükseltme, e, bununla ilgili biraz uyku problemleri var. Onların düzelmesiyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Ee, üç senedir devamlı olarak herhalde düzenli olarak haftada bir geliyor.
Aynen. Evet. Hı hı.
Hı hı.
Kendisini yeniliyor, enerjilerini dolduruyor ve gidiyor.
Harika.
Evet.
Evet.
Peki e, şunu sormak isterim size hemen Ertan Bey.
Hı hı.
üç sene önce, üç senedir devam ediyor. üç seneden önce nasıldı? Şimdi nasıl? Seanslar zamanı nasıldı?
Evet.
Aslında böyle konularda ben en önemli şeyin farkındalık olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar gerçekten kendilerindeki değişiklikleri, gelişimleri fark etmiyorlar.
Aynen. Hı hı.
Ee, siz de nasıl oldu o farkındalığı, nasıl yakaladınız? Neler yaşadınız?
Aynen. Ben aslında dediğim gibi yedi yıl önce başladık. Ee, işlerim sebebiyle çok sık gidemiyordum ama son üç yıldır e, dediği gibi Yasemin Hanım her hafta hemen hemen gidiyorum. Ee, şimdi aslında ilk başladığımızda tabii bir rahatsızlığım yoktu. Hani denemek için başlamıştık. Fakat daha sonra e, bir takım rahatsızlıklar olunca e, etkisi daha iyi fark ediliyor. Ee, inanılmaz bir cihaz gerçekten. Yani elektronik doktor diyoruz ona.
Değil mi?
<laughs> E-doktor, evet.
Tabii e, ayrıca bir e, check-up yapıyor size.
E,
Evet.
aynen.
Fiziksel e, ve e, duygusal bir check-up'ınızı yapıyor. Ali Ertan da bunları güzel takip eden bir kişi.
Neleri fark ettiniz peki o zaman Yasemin Hanım, Ertan Bey'de?
Gençleştim işte.
Ertan Bey de gençleşti.
<laughs> Gözükmüyor mu?
<laughs> Evet, e, gençleşme normalde ciltle olmuyor, bakışlarıyla,
<laughs> Evet. Evet.
Evet,
enerji, çok enerji
Evet.
evet, evet.
dolu bir insan ve e, sporlarını yapıyor. Bize de bunları dengeliyor. Bazen ne diyelim fabrika ayarları bozuluyor, geliyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Evet,
<laughs>
Neler bozuluyor?
onları düzenliyor.
Örnek veriyorum mesela çok zor bir dönemdeyiz. Şimdi genel olarak insanların ortak e, sıkıntısı kaygı. Tabii bu kaygı zamanla sağlıkları bozmaya başlayacak. E, işte maske kullanıyoruz.
Tabii tabii.
Evet, kullanmamız gerekiyor. Buradan karşı olduğum için söylemiyorum. Ama tabii ki orada da oksijenimizi azalıyoruz. Belli sıkıntılar yaşayacağız.
Evet.
Belki de yaşıyoruz, haberimiz yok. Ama işte orada o Elektronik doktor sayesinde bunları zamanla gördünüz mü? Mesela görebilir miyiz biz de?
Evet. Tabii. Şimdi şöyle aslında, e, Ertan'la ben onu sınırlandırmak istemiyorum ama bu Covid dönemi sürecince herkesin en çok geldiği ve, e, stres oldu.
Hı hı.
E, bağışıklık oldu. E, çünkü evlere kapanmalar, pandemi süresince insanlarda, e, bu, e, bazı, e, ruhsal dengesizliklere de, e, sebep oldu. Ve, e, Ali Ertan gerçi bunları çok güzel düzenledi ama kendisi oyuncu olduğu için, e, onun da stresi çok oluyor. E, çekimleri çok fazla oluyor. Kendisi, e, bazı platformları var, onları yönetiyor. Onunla ilgili de işte bize geliyor. Bu stres azaltmada en çok, e, Ali Ertan'la birlikte onu, e, çalışıyoruz. Tabii, e, biz, e, daha çok kendisi bunu fark ediyor ve geliyor. E, bizim seanslarımız Ali Ertan'la, yani Ali Ertan diyorum, iki ismi var.
Evet.
E, çok, e, mutlu, keyifli geçiyor.
Harika.
E, evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Ali Ertan Bey'e soracağım bunu da. Şimdi bazen de şöyle durumlar olabiliyor. Mesela bizim de işimiz birazcık stresli. Ama o strese ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz aslında.
Yani.
Var mı böyle? Yani hayır ben stressiz de o stresimi yapmadan da, çünkü şimdi birçok izleyici de merak edecektir. Yani ben örnek veriyorum, bir taksi şoförüyüm. Bütün, bütün gün trafikte boğuşuyorum ve hızlı olmam gerekiyor. Daha çok para kazanmam için bir de bu baskıyla yaşamak zorunda.
Hı hı.
Siz mesela o stresi doğru mu kullanmayı öğrendiniz yoksa o stresi yok mu ettiniz?
Stresi yok etmeye çalışıyorum diyebiliriz aslında. E, cihaz buna da yardımcı oluyor.
Hı hı.
E, mesela orada ilk oturuyorsunuz, beş dakika işte bir testten geçiriyor sizi frekansla. Orada o anki durumunuz çıkıyor zaten ortaya. Pikler yapıyor böyle.
Hı hı.
Aşırı sinirli çıkıyor falan. <laughs> Çok üzgün çıkıyor ya da işte hayal kırıklığı çıkıyor.
Duygu durumları diyoruz biz ona.
O anki duygu durumunu yansıtıyor. Ee, ve daha sonra onlar dengeleniyor. Ee, oradan pamuk gibi çıkıyorum. O şekilde oluyor. Yani stresli olmak,
Peki kafanızda soru işaretleri var mıydı başlamadan önce?
yani cihazı bilmeden önce vardı tabii ki. Acaba nasıl bir cihaz dedim. Kendim araştırdım hatta.
Hı hı.
Zaten bu çalışmalar işte bin dokuz yüz yirmilerde Tesla ile başlamıştı. Daha sonra işte bin dokuz yüz altmışlarda uzay istasyonuna giden astronotların durumunu izlemek için Profesör Doktor William Nelson bu cihazı bulmuş. Her türlü fiziksel ve duygusal olarak izlemeye başlamışlar.
Hı hı.
Oradan günümüze gelmiş yani yaklaşık değil mi? kırk altmış yıldır devam eden bir cihaz.
Evet. Evet.
Bunları tabii öğrendikten sonra, evet, öğrendikten sonra daha da güvenim arttı.
Türkiye'de de on beş yıldır, on yedi yıldır var.
Hı hı.
Yani buna cihaz diyemiyorum, yani bir bilinci var sanki. <laughs> Yani gerçekten yani bazen mesela hani birçok arkadaşım, benim bütün çevrem giriyor zaten, ailem ve yakın dostlarım da giriyorlar seansa.
Değil mi?
Bazen cihaz çalışmak istemeyebiliyor. O, o insanı <laughs> almak istemeyebiliyor yani. Böyle ilginç özellikleri var.
Evet.
Birçok şeyi anında söylüyor. Mesela bir gün gittim, hamur işi almışsın dedi. Allah Allah. Aa evet dedim. <laughs> Girmeden önce karnım açtı, poğaça yedim. Onu vücudun dedi şey hazmedemiyor yani dedi.
Tolere edemiyor. Evet.
Ondan sonra bir gün nikotin buldu. Ben sigara içmiyorum. Nasıl olur düşünüyorum. Orada yürürken o beş dakikalık yolda insanlar fosur fosur sigara içiyor. Rahatsız olmuştum. O aklıma geldi. Onu cihaz tespit etmiş.
Evet.
İnanılmaz şeyler yani. Ee,
Siz rutin olarak kontrolleriniz devam ediyor değil mi?
evet, evet. Yani bir rahatsızlığım olmasa da beni dengeliyor. Mesela aurayı gösteriyor o anki durumu.
Hı hı hı.
Eğer bozuk bir renk varsa onu dengeliyor. Oradan pamuk gibi çıkıyorum dediğim gibi. Yani evet, aura temizliği de yapılıyor.
Aura temizliği yapıyoruz.
Yani e, illa fiziksel bir rahatsızlığı burada zaten aslında bütün fiziksel rahatsızlıkların başı da
Her türlü.
Duygularla ilgili.
Aynen.
duygularla ilgili değil mi?
Duygularla ilgili.
Oradaki disiplin ne Yasemin Hanım? Onu biraz anlatır mısınız bize?
Disiplin derken yani
Yani örnek veriyorum. Dediniz ki biraz önce Ali Ertan Bey'in de söylediği gibi e, nikotini yakaladı mesela dedi ya.
hmm,
Orada e, örnek veriyorum çıkış noktası nasıl belirliyorsunuz? Örnek veriyorum böbrekte bir rahatsızlık var.
evet.
İşte e, bu evet böbreğinde bir rahatsızlık var. Bunları bunları yapman lazım gibi tavsiyeler mi?
Şimdi evet, şöyle zaten sizin böbreğinizdeki, sizin vücudunuz frekans ve titreşimle oluştuğu için sizin böbreğinizdeki e, frekans değerleri olması gereken değerlerde olmadığı zaman makine bunları zaten risk profilinde söylüyor.
Hı hı.
Ve buna göre de dengeleme yapıyor. E, nikotini zaten vücut istemiyorsa e, onunla ilgili bir detoks çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
E, onu vücuttan atıyoruz veya gluten alerjisi varsa ki ve sindirim sorunu var ki arkadaşın hamur işine bir e, tepki gösterdi. Bununla ilgili sindirim çalışması yapıyoruz ve rahatlıyor.
Hı hı.
Tabii bu hani bir seansta değil, e, bazılarında tabii bu gluten alerjisi oluyor. E, bununla ilgili üç, dört, beş seans uzayabiliyor ama Ali Ertan artık, Ertan diyeyim, e, devamlı haftada bir, on beş günde bir ara ara geldiği için bunlar çok güzel dengeleniyor. Kendi bile yakalıyor artık, makineyi yönlendirebiliyor.
Hı hı.
Terapist arkadaşımızın da tabii çok önemli. Onun da eğitimleri var, iyi bir terapist.
Evet.
Ee, bununla ilgili çok çalışmaları var. Beraber çok güzel bir uyum içinde çalışıyorlar ikisi.
Hı hı.
Biz de böyle mutlu oluyoruz. Çok güzel seanslarımız geçiyor.
Peki makinamızdan e, bir şey gizlemek mümkün mü?
Hayır.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Her şey, bütün kirli çamaşırlar hemen <laughs> dökülüyor.
<laughs> Onu da şimdi <clears throat> çünkü izleyenler merak edebilir.
Hayır.
Evet.
Söylemek istemediği bir sıkıntısı olabilir. Veya orada çıktığında yani oradaki güven çok önemli sanırım değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Doğruyu söylemek gerekiyor.
Aynen tabii.
Zaten şöyle, mesela bir e, madde kullanım geliyor.
Hı hı.
Madde kullanan birisi geliyor. Söylemiyor ama orada bunu biz tespit ediyoruz ve söylüyoruz.
E, kullandığı maddenin içindeki, e, kimyasalın adını bile söylüyoruz yani. Hatta, e, bu, e, kanser hastalarında kemoterapide kullandıkları ilaçların kimyasal adları da çıkıyor.
Hı hı.
Onların detoks çalışması yapıyoruz. Bu çok önemli. E, bağışıklık çalışıyoruz. Özellikle bu Covid sırasında çoğu kimseye bunu yaptık.
Hı hı. Bunların hepsi titreşimle oluyor değil mi? Bağışıklık çalışmaları.
Tabii, tabii, evet, frekansla oluyor, frekans titreşim, evet.
Frekanslarla oluyor. Peki orada frekans bağışıklığı e, nasıl yükseltiyor? Neler yapıyor?
Yükseltiyor derken işte size daha önce de söylediğim gibi sizin, e, bu olması gereken frekans ayar, ayarlarına sizi geri döndürüyor, dengeliyor.
Hı hı. O zaman vücut kendi kendine, anladım.
Bozulmuşsa tabii kendi kendine onarıyor.
Yani e, vücudundan aslında nikotini vücut atıyor.
Tabii.
Sadece ama vücudun kendini bulması gerekiyor.
Tabii, tabii.
Yani e, şöyle anlatmak gerekirse belki maç oynanırken işte etkisiz bir forvet yerine etkili bir forvet maç kazandırıyorsun.
Evet.
Yani vücudun bütün nizamını düzgün
Tabii.
Evet.
titreşim haline getiriyor.
Mesela eksik vitamin görüyor cihaz bende. İşte B on iki diyor, eksik diyor.
Hı hı hı.
Onun yüklemesini de yapıyor. Yani her şekilde bütün ne eksik varsa tamamlıyor. Ee, mesela şimdi gözümde göz kapağında küçük bir siğil çıkmıştı. Şimdi ona çalışılıyor. Saç dökülmesine çalışılıyor. <laughs> Bakın, bakın şunu söyleyeyim.
İnanılmaz.
Şimdi yedi yıldır giriyorum.
Evet.
Benim bütün ailem saçları dökülmüş durumda erkeklerin.
Hı hı.
Benim görüyorsunuz yani. <laughs> Ona da çalışıyoruz tabii yıllardır.
Evet.
Büyük etkisi var. Her şeye çare diyebilirim.
Anti-aging yapıyoruz.
Efendim?
Anti-aging yapıyoruz.
Anti-aging.
Anti-aging.
Evet.
Anti-aging tek elastik ve kolajen anlamında değil. Orada telomer, e, sizin bütün kalsiyum, e, hormonlar hepsi çalışılıyor. Ama aynı zamanda hani, e, bütün organlarınız aynı anda gençleşmeye başlıyor.
Tüm yani tepeden tırnağa o
Evet, tabii, tabii.
Evet.
nizamı yakalatıyoruz.
Evet.
Belki de ilk doğduğumuz zamanki titreşim mi oluyor? O kadar saf hale.
Tamam işte biofeedback, geri dönüşüm.
Biofeedback.
Evet, geri dönüşüm.
Peki Yasemin Hanım, şimdi e, illaki bizi izleyenler arasında da nasıl oluyor ya da konuya negatif bakıyor bakanlar veya belki de bir sürü yere gitmiş de çare bulmamış, artık özellikle spiritüel alandan e, diyor ki ben biliyorsunuz çok fazla çünkü spiritüel alanda çalışmalar yapanlar var. Bir sonuç alamadım. Ama gördü, siz de biliyorsunuz iyi bir sonuç çıkacağını. Bir şekilde sizin kapınızı çaldı. O zaman o uyum nasıl oluyor?
Evet, şimdi, e, inanmayanlar da oluyor. Bize geliyorlar.
Hı hı.
E, negatif oluyorlar. E, bunları zaten hemen algılıyorsunuz. Enerjileri düşük oluyor. Zaten bizim işimiz <laughs> aslında bu.
Hı hı.
E, önce onlarla konuşuyoruz, örnekler veriyoruz, anlatıyoruz. E, cihaza giriyorlar. Tabii kendileri de bütün çıkan verileri, kendileriyle ilgili her bir sonucu görüyorlar.
Hı hı.
E, ikna oluyorlar. Şu ana kadar hiçbir e, olumsuz bir şeyimiz olmadı. Tabii inanmayanların da geri dönüşleri bizi daha çok memnun etti.
Hı hı.
E, çok işte biz inanmıyoruz, nasıl yapabiliyor bunu? Tabii biz e, eski araştırmaları, yaptığımız araştırmalar, olan araştırmaları ve kitapları koyuyoruz, anlatıyoruz.
Hı hı.
E, ikna oluyorlar. Zaten o taramaya girdikten sonra her şeyleri değişiyor.
Aslında benim kafamda şöyle canlandı. Ee, ilk programda da bunu düşünmüştüm. Şimdi biraz daha iyi pekiştirdim.
Evet.
Mesela spor salonlarına da hepimiz gidiyoruz. Ben de gidiyorum. Orada da ölçümler yapılıyor. Mesela orada da ben şaşırıyordum. Bana bunun açıklamasını yaptılar. Gerçekten aynı e, o disiplinle o da bazı sinyaller göndererek vücudunuzdaki yağ oranı, kas oranı, bunlar orada çok küçük böyle bir otuz saniyelik sürede size veriyor vücuttaki yağ ve kas oranınızı. Örnek veriyorum.
Bütün e, hastanelerdeki cihazlar da öyle değil mi?
Değil mi? Hepsi öyle.
Hepsi öyle.
Siz de e, bunun daha ne kadar sürüyor bir seans?
İki saat sürüyor.
İki saat.
Yani biz iki saat yapıyoruz. Hatta ilk seanslarımızı biz iki buçuk saat uzatıyoruz. Çünkü e, ilk tanıma cihazla e, danışan arasındaki bir tanışma oluyor.
Hı hı hı.
E, bilgilerini dolduruyoruz. Bunlar önemli. E, iki buçuk saat sürüyor ama ondan sonra iki saat, iki saat sürüyor.
Ama benim e, zaman kavramım kayboluyor bazen.
Daha fazla.
<laughs>
<laughs>
Öyle mi?
Yani evet bazen,
Hadi e, peş peşe e, seans alanlar oluyor. Dört seans falan girenler oluyor. Çok mutlu oluyorlar.
evet, evet,
Yani o kadar ki cihazla konuşuyorlar, <laughs> terapistle konuşuyorlar. Çok güzel, mutlu bir şekilde çıkıyorlar.
aynen.
Harika.
Evet.
Şimdi çok fazla özelliği de var aslında.
Hı hı.
Ee, yani spiritüel, ruhsal bir cihaz diyebiliriz.
Evet.
Ee, yani tabii inanan olur, inanmayan olur. Ee, reenkarnasyon olaylarını bile söyleyebiliyor cihaz. Ee, çok enteresan. Astral seyahat deneyimi de yaptırabiliyor. Ve daha cihazın sanırım bir sürü başka özellikleri var ama anlatmıyorlar her şeyi. Yani değil mi? Önce e, merkezden herhalde e, terapistlere eğitim veriliyor. Daha sonra onların uygulaması gerekiyor.
Hı hı.
Fakat e, dediğim gibi canlı gibi olduğu için yani birçok özellik daha var. Çok ilginç.
Şimdi e, o özellik dediniz ya, hemen ona Yasemin Hanım'a tekrar soracağım.
Evet.
E, o özelliklerinde sizin görüp de e, ya bunu söylersin dengeyi çok bozabilirim.
Bazen oluyor.
Oluyor mu?
Oluyor. Yani onu e, ikinci, üçüncü seanslarda söylüyoruz. E, yani zaten o kendisi o açılıyor. Bütün her şeyle birlikte açılıyor.
Hı hı.
Ve ikinci, üçüncü seanslarda söylüyoruz. Yakaladığımız bazı e, riskli şeyler oluyor. İşte bu e, yaşam şeklini değiştirmezsen sonucunda bunlar bunlar olacak diye onlara telkin veriyoruz. Sonunda, üçüncü seansın sonunda E, sizinle daha ciddi konuşalım. Bu şekilde ilerleme yapacağız e, diye yönlendirip bir program çiziyoruz.
Hı hı. Peki e, zaman geçtikçe e, dokümanları, bakın ilk seansın doküman, raporlar her seanstan sonra karşılaştırmalı olarak üzerinde konuşuluyor.
Evet, raporlar veriyoruz. Tabii her seanstan sonra tabii oluyor. Tabii tabii. E, çünkü onların e, zaten e, değerleri nasıl doktora gidiyorsunuz, bir önceki tahlil, ikinci tahlil, bizde de onlar var.
Hı hı.
Hepsini çıkartıyoruz. Raporlar halinde size zaten veriyoruz, sunuyoruz onları.
Evet. Yani aslında şifayı siz frekanslarla o makine üzerinden aslında doğada var olan doğanın kendi şifasını
Evet. Evet.
Hı hı.
makineyle birlikte uyumluyorsunuz.
Evet,
Değil mi?
Evet, burada
uyumluyoruz, doğru.
Ben de ilk fırsatta deneyeceğim.
Evet, <laughs> bekliyoruz.
kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet.
E, burada tabii cihaz ve terapist bir ikili, yani sizin şey gibi, yani ruhsal rehberiniz artı doktorunuz gibi davranıyorlar.
Hı hı hı.
E, dediği gibi Yasemin Hanım her şeyi tabii söylüyor. Burada şunu da ekleyeyim. Mesela ben, benim e, dişte problem var demişti cihaz. Hiçbir ağrısızlığı, hiçbir şey yoktu. Ondan sonra röntgen falan çektirdim. Bir şey çıkmadı. Fakat birkaç ay sonra tekrar bir çektireyim dedim. Dişte çürük çıktı. Yani hiçbir hastanede hiçbir cihazın bulamayacağı şeyleri çok daha erken teşhis ederek önlem almamızı sağlıyor.
Hı.
Bu da çok önemli.
Evet.
Peki,
Yani önceden, çok önceden oluşmaya başlayan oradaki dokunun bozulmaya başladığını size gösteriyor, söylüyor.
Evet.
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 Peki şunu sormak istiyorum. Örnek veriyorum, kalbinde pil olabilir birinin veya platin kullanıyor olabilir gibi durumlarda da kullanılabiliyor mu?
Kalbinde pil olanları almıyoruz.
Hı hı.
Ama e, yurt dışında bu yapılabiliyor. Hamileleri almıyoruz biz.
Hı hı.
Şu an için bunlara girmiyoruz biz, evet.
Bunlara girmiyorsunuz.
Ama e, platin olanlar vücudunda, onlarda bir sorun yok.
Onlarla ilgili bir sorun yok.
Evet.
Tamamdır.
Evet.
Şunları da ekleyeyim müsaadenizle.
Buyurun.
Ee, tabii ki.
Son olarak alacağım, süremiz bitiyor. Son olarak sözlerinizi alacağım.
Aha.
Buyurun Ertan Bey.
Tabii ki. Ee, ben kendime çok dikkat eden bir insanım. Yasemin Hanım da bilir.
Hı hı.
Ee, içtiğim su on tane işlemden geçiyor.
Evet.
<laughs> Öyle anlatayım. Ee, hiç kesinlikle ilaç kullanmıyorum. Ee, bu tip şeylere çok önem veriyorum. Bu cihaz olağanüstü bir cihaz. Ee, yani şimdi şöyle bir durum var. Big Pharma dediğimiz bir büyük ecza çetesi var dünyada. Bu çete insanları ilaca mahkum ediyor. Öldürmeyelim ama ilaçla yaşamaya devam etsin diyor. E, tabii o büyük sektör bu tür e, cihazlara karşı çıkıyor, karalıyor.
Hı hı.
Fakat bazı hastaneler de bu cihazı almaya başladılar artık. E, o da çok önemli bir gelişme gerçekten.
Evet.
Evet.
Ortaya çıkıyor yani cihazın durumu.
Yasemin Hanım, sizin var mı son olarak eklemek istedikleriniz?
Şu an için yok. Çok teşekkür ediyoruz.
Şu an için yok. Ben de en kısa zamanda beni de misafir ederseniz ben de burada deneyimlerimi paylaşırım seve seve izleyenlerle.
Evet, bekliyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim katıldığınız, beni kırmadığınız için özellikle.
Teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz.
Ali Ertan Bey, size de çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Kırmadınız Yasemin Hanım ve bizi buraya kadar yorduk sizi de.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Evet sevgili Vizyon izleyicileri, bir programımızın da sonuna geldik. Gerçekten evrende, doğada aslında Tedaviler mümkün. Kendi kendimizi tedavi edebiliyoruz ama bazen işte farkına varamıyoruz vücudumuzun neresinde nasıl bir arıza olduğunu veya hangi doku bozukluğu ileride bize sıkıntıyla dönecek. İşte onu da böyle teknolojinin de bize getirdiği doğayla uyumla birlikte halledebiliyoruz. Ben de en kısa zamanda Yasemin Hanım'ın konuğu olarak orada bulunacağım ve deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Başka programlarda tekrar görüşmek üzere.